Samsun'da kısa bir süre önce yayın hayatına başlayan Kanal S televizyonunu Yabancılar Pazarı esnafına sorduk. Bakalım Yabancılar Pazarı esnafı Kanal S hakkında neler söyledi?
Ee, buna gerçekten çok memnun olduk. Zaten e, Samsun'un böyle bir yerel televizyona ihtiyacı var. E, en azından bizim e, çarşımızın, Samsun'un tanıtım, tanıtımı için çok harika bir şey oldu. Bu yüzden mutluyuz. E, burada emeği geçen arkadaşlara gerçekten çok teşekkür ederiz. Hepinizden Allah razı olsun.
Basın her zaman e, olması gereken, çok sesliliğin olması gereken, insanların duygularını, düşüncelerini, e, olumlu ya da olumsuz bütün eksikleri e, aktarması açısından basın her zaman olması gereken e, kuruluşlardan bir tanesidir. Ne kadar çoklu olursa o kadar için e, yerel yöneticiler için, için, yerel şehirler için neydir? Hem tanıtım açısından hem haber alma kaynakları açısından olması gerekendir. Tekrar hayırlı olsun. Yayın hayatında başarılar diliyoruz.
Bu konu hakkında.
Vallahi ben her zaman açıkça söyleyeyim izliyordum ben Samsun kanalını. Tekrardan açmanız çok iyi oldu. Ee, buraya da girmeniz, buraya da gelmeniz bizim için çok iyi oldu. Devamını bekliyorum. Yani güzel şeyler sunuyorsunuz. Başarılısınız. Allah yolunuzu, bahtınızı açık eylesin.
Samsun için çok iyi oldu yerel bir kanalın olması. Yani Samsun'un da en azından kendine has bir haber kanalı olmuş oldu yani sonuçta.
Vallahi Allah e, utandırmasın diyorum önce. Ee, eskiden beri bildiğimiz bir kanal. Ee, Digiturk'te gözümüz arıyordu, başlamış test yayınları filan. Ee, İnşallah Samsun için iyi olur. Tanıtımı için iyi olur. Bunları diyeceğim.
Daha önceden bir Kanal S televizyonumuz vardı. Yaklaşık beş altı yıl önce kapandı. İnsanların televizyona ihtiyacı var. Samsun'daki haberlerin hadi Samsun olmasa bile yurt dışındaki insanlara iletilmesi lazım. Bu açıdan bu açtığınız televizyon, televizyona çok hayırlı oldu. Erkan Akyüz kardeşimize açtığı bu televizyondan dolayı çok teşekkür ederiz. Samsun'un bir ihtiyacını karşılamış oldu.